Selamlar arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlere C S G O'da F P S'inizi nasıl yükselteceğinizi göstereceğim. Ee, bunun için iki tane adımınız var. Ee, birinci adım, e, vermiş olduğum C F G dosyasını indiriyorsunuz. Linki açıklamada. Daha sonra klasörü çıkartıyorsunuz. Klasörü çıkarttığınız yedi yüz otuzu açıyorsunuz ve içeriden kopyalıyorsunuz. Daha sonra, e, Steam'in kurulu olduğu dizine geliyorsunuz. User data diyorsunuz. Ve karşınıza birden fazla dosya çıkabilir, klasör çıkabilir. Eğer bir tane varsa onu seçin, birden fazla varsa da takas U R L'nizi kontrol edin. Onun içindeki, e, sayıyla buradaki sayı eşit aynı olması lazım. Daha sonra girin, benimkisi kırk sekizde biten. Buradan, e, yedi yüz otuz adlı bir klasör olması lazım. Buraya sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Evet diyoruz. Tüm öğeler için geçerli yap diyoruz. Sonraki çakışmalarda bunları yapıyoruz. Kopyala değiştiriyoruz ve birinci adım tamamlanıyor. İkinci adımsa daha kolay. Steam kütüphanenize geliyorsunuz. Buradan C S G O'ya sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Ben de İngilizce. Başlatma seçeneklerini göster, değiştir diyorsunuz. Ve, e, açıklamaya koyacağım bu kodları yazıyorsunuz. Kopyalayıp yapıştırsanız olur. Ve bu kadar. E, ben kırk F P S alıyordum. Şu an yüz yirmi yüz otuz civarı alıyorum. E, umarım yardımcı olmuştur.